Deprem, doğal afetler arasında en yıkıcı olanlardan biridir ve ne zaman gerçekleşeceğini tahmin etmek mümkün değildir. Ancak deprem öncesinde alacağımız tedbirler ve doğru davranışlar, hayat kurtarabilir ve zararları en aza indirebilir. İşte depreme hazırlık için bilmeniz gereken temel noktalar. Evdeki eşyaları sabitleyin. Deprem sırasında dolaplar, raflar ve büyük eşyalar devrilerek ciddi yaralanmalara neden olabilir. Bu yüzden tüm ağır mobilyaları ve cihazları duvara sabitlemelisiniz. Aynalar, tablolar ve avizeler gibi düşme riski olan eşyaları güvenli bir şekilde monte edin. Acil durum çantanızı hazırlayın. Deprem sonrası ihtiyaç duyabileceğiniz temel malzemeleri içeren bir çanta mutlaka hazır bulundurun. Çantanızda şunlar olmalı: su, dayanıklı yiyecekler, ilk yardım malzemeleri, el feneri, yedek pil, düdük, önemli belgelerin fotokopileri ve temel kişisel ihtiyaçlar. Çantanız kolay ulaşılabilir bir yerde durmalıdır. Güvenli alanları belirleyin. Evinizde, iş yerinizde ve bulunduğunuz her ortamda güvenli alanları önceden belirleyin. Deprem sırasında camlardan, devrilebilecek mobilyalardan ve düşebilecek eşyalardan uzak durmalısınız. Sağlam bir masanın altına girerek çök, kapan, tutun pozisyonu almalısınız. Bu, sizi uçuşan nesnelerden ve yıkıntılardan koruyabilir. Binanızın güvenliğinden emin olun. Yaşadığınız binanın depreme dayanıklılığını kontrol ettirin. Eğer binanız eski ise veya depreme uygun değilse, güçlendirme işlemleri için bir uzmandan destek alın. Unutmayın, sağlam bir bina en büyük korumanızdır. Aile ve iletişim planı oluşturun. Deprem anında ve sonrasında aile bireyleriyle nasıl iletişim kuracağınızı önceden planlayın. Telefon hatları yoğun olabilir. Bu nedenle mesajlaşmayı veya internet tabanlı uygulamaları kullanmayı düşünün. Ayrıca, deprem sonrası buluşacağınız güvenli bir toplanma alanı belirleyin. Deprem anında doğru davranışları bilin. Deprem anında panik yapmak yerine sakin kalmaya çalışın. Güvenli bir yere geçin, çökün, kapanın ve sıkı tutunun. Asla koşarak binadan çıkmaya çalışmayın. Çünkü merdivenler ve çıkışlar en tehlikeli alanlardır. Elektrik, gaz ve su sistemlerini kontrol edin. Deprem sonrası yangın veya gaz kaçağı riskine karşı elektrik ve gaz vanalarını kapatmayı öğrenin. Bu basit önlem, büyük felaketlerin önüne geçebilir. Deprem sonrası yapılması gerekenler. Deprem sonrasında güvende olduğunuzdan emin olun. Yaralıları kontrol edin ve gerekirse ilk yardım uygulayın. Yetkililerden gelen duyuruları radyo veya telefon aracılığıyla takip edin ve yalnızca güvenli olduğu söylendiğinde binadan çıkın. Unutmayın, deprem, önlenemez bir gerçek, ancak ona hazırlıklı olmak elimizde. Bu tedbirleri alarak hem kendinizi hem de sevdiklerinizi koruyabilirsiniz. Ertelemeyin, harekete geçin. Hayatınızı korumak için hazırlıklı olun. Deprem değil, hazırlıksızlık öldürür.